Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bisikletiyle hacca giden adamın hikayesi. Bisikletiyle hududu kaçak olarak geçen ve hacı olarak takkeli ve aksakallı Mehmet Neşet Öz, seyyar bir vaiz, dönüşte Cilvegözü sınır kapısından tevkif edilmiştir yazıyor. Eski bir gazete kupüründe. Hemen dikkat kesiliyorum. elli altı yıl önce Hendek'ten yola çıkıp hacca giden Neşet amca, kendi aramızda konuştuğumuz bisikletle hacca gidebilir miyiz sorusunun cevabını ta o zaman vermiş. Hemen araştırmaya başlıyorum. bin dokuz yüz on birde Düzce'de doğan Mehmet Neşet Öz, Çanakkale şehitlerinden Esat Öz'ün oğlu. üç yaşlarındayken hem öksüz hem yetim kalan Mehmet Neşet Öz, yakın akrabaları tarafından büyütülüp eğitimini tamamlıyor ve memleketinde imam olarak göreve başlıyor. bin dokuz yüz elli iki yılında hacca gidip geliyor ve sonraki yıllarda Adapazarı, Hendek, Kargalı, Hanbaba köyüne yerleşiyor. Müftülüğün görevlendirmesi üzerine şehir şehir gezerek gezici vaizlik yapıyor. Vazifesi sırasında bisikletiyle kaza geçiriyor. Kamyonu sollama yaparken arkasından gelen taksiyi görmüyor, sadece bisikleti parçalanıyor. Kazaya rağmen bisiklet sevgisinden vazgeçmiyor. Herküles marka yeni bir bisiklet alıyor. Gezici vaizliği esnasında Türkiye'nin dörtte üçünü bisikletiyle geziyor. Bisikletinin tüm tamir işlerini de kendisi yapıyor. Aradan yıllar, yıllar geçiyor. bin dokuz yüz altmış dört yılında bisikletiyle tekrar hacca gitmek istiyor. Fakat gideceğini de kimseye söylemiyor. Cebinde sadece altmış altı lirası var. Evet, altmış altı lira. Yanlış duymadınız. Sadece ve sadece altmış altı lira. Yollarda paraya çok da ihtiyacı olmuyor aslında. Vaaz verdiği yerlerde önüne sofralar kuruluyor, Cilvegözü sınır kapısına varıyor.
bin dokuz yüz elli iki yılına ait pasaportunu gösteriyor. Fakat beş bin lira döviz alması gerektiği söyleniyor. Parası olmadığından geçemiyor. Ama o yolundan vazgeçmiyor. Tel örgülerden bisikletini atıyor. Ardından kendisi de atlıyor. Bu kez bisikletini kucağına alıyor. Allah'ın lütfu mayın tarlasından hiç mayınlara basmadan geçiyor, Suriye asfaltına çıkıyor. Bisikletine binerek hızla ilerliyor. Amman'a varıp, Ürdün'ün başkenti Amman'a varıp mola verdiği sırada tanıdıklarıyla karşılaşıyor. Buradan öteye zorlanırsın, bizimle gel diyorlar. Başta kabul etmiyor ama zorla zarla ikna ediyorlar. Bisikletini Amman'da birisine emanet edip tanıdıklarıyla yola devam ediyor. Otobüsle Mekke'ye varıp hac vazifesini tamamlıyor. Hac vazifesini tamamlamak Allah tarafından kendisine bir lütfu ilahi, ikram-ı ilahi olarak Rabbim kendisine nasip ediyor. Evet, dönüş yolunda bir aksilik yüzünden otobüsü kaçırıyor. Arabadan arabaya aktarma yapa yapa Amman'a varıyor ve bisikletine kavuşuyor. Ürdün ve Suriye'yi geçtikten sonra nasılsa memleketime gidiyorum diyerek bisikletiyle Türk hududuna geliyor. İşte orada beş bin liralık döviz almadığı ve kaçak geçtiği için tutuklanıyor. Savcıya çıkarılan Mehmet Neşet amca, bu suçsa ben Beytullah'ı görmeye gittim. Gavur olmaya gitmedim ya, ne yaparsanız yapın diyor. Cezasına da razı oluyor. Mehmet Neşet Öz'ün bisiklet yolculuğu savcının çok dikkatini çekmiş. Savcının talebiyle bisikletli fotoğrafı çekiliyor. Ve o fotoğrafı o zamanın en meşhur gazetelerinden Hürriyet gazetesi basıp haber yapıyor. Ailesi olayı gazeteden görüp öğreniyor. Yanına gidiyorlar fakat alıp gelmek ne mümkün. Mehmet Neşet amca yirmi yedi gün cezaevinde yattıktan sonra beraat ediyor. Yol arkadaşı bisikletiyle otobüs bindirip evine gönderiliyor. Uzak akrabaları ve köyleri Hacı Mehmet Neşet Öz için hep yollarda ölecek, ölüm haberi gelecek dermiş.
Fakat vefatı söyledikleri gibi olmamış. Vefatından bir gece önce köyündeki dört kahvede girerek herkese çaylar ısmarlamış. Yarın demiş benim bayramım var. Ertesi gün on dokuz Şubat bin dokuz yüz yetmiş altıda sabah saatlerinde yatağında vefat eylemiş. Allah gani gani rahmet eylesin. Evet, Adapazarı'ndan Mekke'ye gidip gelen bu Mehmet Neşet amcamıza Rabbim gani gani rahmet eylesin, mekanını, durağını cennet eylesin. Rabbim cümlemize de o güzel mekanları, memleketleri, Kabe'yi, Hicaz'ı, Medine'yi, Mekke'yi görmeyi nasip eylesin. Gören arkadaşlar tekrar gitmek arzusunda biliyorum. Fakat hiç göremeyenler en azından bir gideyim, oraları görmek istiyorum diyorlar. Rabbim cümlesine ve cümlemize nasip eylesin. Evet, oralar bizim kutsal yerlerimiz, mukaddes beldelerimiz, Rabbimizin bize ihsan-ı ilahi olarak sunmuş olduğu beldeler, memleketler. Mekke, Medine, yeryüzünün iki gülü. Mekke, dünyanın hatta kainatın kalbi. Medine, Resulü Ekrem Efendimizin medfun bulunduğu muhteşem belde. Mekke'nin havası biraz sert, hatta biraz serince. Ama Medine biraz daha yumuşak bir iklime sahip ve insanları yine aynı iklim gibi daha bir mülayim. Mekke'nin insanları da biraz daha sert. Ama Mekke her halükarda Beytullah'a mabeyinlik yapan, orayı içinde barındıran muhteşem bir şehir. Bütün şehirlerin anası Mekke'yi Mükerreme ve Kabe orada, Beytullah orada, yani Allah'ın evi orada. Kalbi Kabe aşkıyla, Mekke aşkıyla, Medine aşkıyla, hac aşkıyla dolanlara selamlar olsun. Rabbim cümlesinin ve cümlemizin akıbetini hayır eylesin. Evet, şu anda neredeyse oralara gitmek imkansız gibi. Bugün koronavirüs var ama açık olsa bile kişi başına neredeyse sadece gidip gelmek için şirketlere veyahut da Diyanet'e teslim edilecek verilen para otuz bin lira civarında. İki kişi gidip gelse altmış bin lira sadece devlete, Diyanet'e verilecek bir para. Bir de gidip geleceksin, oralarda da para harcayacaksın. Ne kadar para? İşte burada bisikletiyle gidildiği zamanlar var. bin dokuz yüz yetmişli yıllar. O zamanlarda bisikletiyle bile giden bu mübarek insanı hayırla ve rahmetle yad ediyorum. Rabbim inşallah yolları güvenli, emin hale getirilir de karayoluyla uygun fiyatlarla gidilip gelinir ve bütün gönlü Mekke'ye, Medine'ye, Hicaz'a, Kabe'ye, Hacca, Umre'ye gitmek isteyenler Rabbim oraları görmeyi, hac ve umre ibadetlerini yapmayı nasip eder inşallah. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun aziz dostlar. Abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen desteklemeyi ihmal etmeyin.